Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle yine harika bir yemek hazırlayacağız. Bizim çok sevdiğimiz, yaptıktan sonra, yedikten sonra gerçekten çok beğendiğimiz bir yemek oldu mu? İstiridye mantarından makarnalı harika bir tarifim var. Sizlerle de bu tarifi paylaşmak istiyorum. İstiridye, büyük istiridye mantarlarımı ortadan ikiye böldüm. Şöyle ve hepsini hazırladım. Bu şekilde. Burada yarım kilo kadar mantarım var. Şimdi tavamın altını, dökümde bir tavam var. Tavamın altını açıyorum ve hemen tarifime başlıyorum. Tavam hafif ısındı. Şimdi mantarlarımı, benim tavam döküm bir tava. Mantarlarımı tavama yerleştirmeye başlıyorum. Herhangi bir yağ, hiçbir şey koymadım. Direkt yerleştiriyorum. Şöyle yapayım. Mantarlarımın tavama temas edip pişmesini istiyorum. Ben önce iç yüzeylerini pişirerek başlayacağım. Sizler istediğiniz kısımdan başlayabilirsiniz. Bu sırada makarna, yarım paket kadar makarna haşladım. Ben hafif dişe gelecek şekilde haşladım. Sizler arzu ettiğiniz gibi haşlayabilirsiniz ama hafif dişe gelecek şekilde, yani al dente dediğimiz şekilde haşlarsanız çok daha iyi olur. Mantarlarım şu an büyük gibi görünüyor ama piştikleri zaman küçülecekler ve benim istediğim hale gelecekler. Mantarlar böyle havaya kalktığı için pişmiyormuş gibi oluyor. O yüzden ben bir tencere kapağı yardımıyla onları tavama hafif yaklaştırıyorum. Ve bu şekilde tamamen tavamla temas ettirip güzelce pişmelerini sağlıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Mantarlarımı her zaman olduğu gibi soydum, yıkamadım. Mantar yıkanmaz. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Yüksek ateşte pişiriyorum. Evet. Mantarlarımı ters çeviriyorum. Tavama hiçbir yapışması yok. Şimdi diğer yüzlerini de güzelce pişireceğim. Zaten çok çabuk pişen bir yemek. Mantar biliyorsunuz çok hızlı pişiyor. Kokunun değişmesinden piştiğini anlıyorsunuz. Bu arada onu da söyleyeyim. Çok güzel bir koku yaymaya başlıyor piştiği zaman. Şimdi burada bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Onun altını yakıyorum. Şöyle göstereyim. Onu güzelce eriteceğim. İçini baharatlarla tatlandıracağım. Bu sırada mantarlarımın altını kısıyorum. Çünkü baharatlarını hazırlayacağım. Tereyağım ısındı. Şimdi içerisine çok hafif altını kıstım. Zeytinyağı ekliyorum. Ve şimdi içerisine güzelce bütün baharatlarımı ekleyeceğim. Biraz karabiber, biraz kajun baharatı, biraz tuz, acı toz biber, kimyon, kekik. Bütün bunları güzelce şöyle harmanlıyorum. Baharatlarım hazır. Tereyağımla da bütünleşti. Şimdi altını kapatıyorum. Böyle alıyorum. Şimdi baharatlarımı yemeğimle buluşturacağım. Şimdi baharatlarımı güzelce yemeğimle buluşturuyorum. Ve içerisine makarnalarımı ekliyorum. Makarnalarımı kırmadan pişirdim. Yemeğimin altı hala kısıkta.
Ve yemeğimi şöyle hafif karıştırıyorum. Biraz daha makarna ekleyeceğim. Evet. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Daha güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Tutam da İnci YouTube kanalımda istiridye mantarlı harika ve çok basit bir makarna tarifim var. Tarif tam olarak şimdi sizlerle.